Gösterin bana, gideyim üye olayım. Git lan işte ikinci dairesini orada gör. Yeri orada. Diyarbakır'ın karanlık sokaklarına git. Bir gece vakti ensesine kurşun sıkılanların izinde aradığını bulursun. Çorum'a git, Sivas'a git, Kahramanmaraş'a git, Gazi Mahallesi'ne git, kanlı bir Mayıs'ın yaşandığı Taksim Meydanı'na git, oralarda aradığının izlerini bulursun. Orada zaten onların üye kayıt büroları var. Hemen orada seni kaydederler. Ne diyeyim ben burada? Hiçbirini yapamıyorsan Dersim'e git. Dersim'e git. Benim oradaki kardeşlerime sor, akrabalarına sor, onlar sana anlatırlar. Eski genel başkan avukattı ama yeterli olmadı. Yeni genel başkan işi üyeliğe kadar götürdü. Ana muhalefet partisi genel başkanının bir örgüte üye olma arzusu karşısında vatana millete hayırlı olsun diyemiyorum. Çetelere, mafyaya, karanlık suç örgütlerine hayırlı olsun diyorum. Başka ne diyeceğim? Değerli arkadaşlarım, sevgili kardeşlerim, tekrar ediyorum. Hizmette yarışamayanlar, rekabet edemeyenler belden aşağı vurarak, korkutarak, tehdit ederek rant sağlamaya çalışıyorlar. Buradan sizler aracılığıyla aziz milletimize, yetmiş dört milyon vatandaşıma sesleniyorum. Lütfen elinizi vicdanınıza koyun ve sekiz yıl önceki Türkiye ile bugünkü Türkiye'yi kıyaslayın. Bugün özgürlüklerin baskı altında olduğunu iddia eden herkese samimi çağrıda bulunuyorum. Lütfen sekiz yıl önceki özgürlüklere, demokrasi kalitesine bakın, bir de bugünküne bakın. Ve kararınızı öyle verin. sekiz yıl önce konuşulamayanların konuşulduğu bir Türkiye var. sekiz yıl önce dile dahi getirilemeyenlerin samimiyetle tartışıldığı bir Türkiye var. sekiz yıl önce hayali dahi kurulamayan reformların gerçekleştiği bir Türkiye var. Bundan sekiz yıl, on yıl, on beş yıl önce talimatla manşetler atılırken, bunu o gazetelerin patronları bizzat bize söylüyorlar. Biz diyorlar manşetle talimatı alır, manşeti ona göre atardık. Kendileri söylüyor. Şu anda bizi dinliyor onlar.
Peki bu dönemde siz böyle bir manşet attınız mı? Bizden size herhangi böyle bir şey geldi mi? Yok, gelmedi. Peki nedir o zaman bizden alıp veremediğiniz? Emirle köşe yazısı yazarlardı. Sipariş üzere. Bugün serbestçe, özgürce, bağımsız şekilde medyanın yayınlarını sürdürdüğü bir Türkiye var. Konuşanın susturulduğu, yazanın hapsedildiği bir Türkiye'den herkesin kendisini özgürce ifade edebildiği bir Türkiye'ye ulaştık. Altını çizerek söylüyorum. Bizim sekiz yıl boyunca müdahale ettiğimiz, üzerinde baskı kurduğumuz, kısıtladığımız, sesini kıstığımız tek bir yayın organı yok. Zaten olmaz da, olamaz da, yasalarımız zaten buna müsaade etmez. Böyle bir şey yok. Şimdi bir internet sitesine yönelik tamamen yargı yoluyla bir tasarrufta bulunuluyor. Vay efendim, hükümet basını susturuyor. Ya bunun bizimle ne alakası var? Malum koro hemen devreye giriyor. Ya arkadaşlar, acaba anayasada, yasalarda medya patronlarının, medya mensuplarının dokunulmaz olduğuna dair bir hüküm var da bizim bundan haberimiz mi yok? Medya kuruluşları her şeyden muaf mıdır? Vergiden muaf mıdır? Her türlü suçtan muaf mıdır? Onlar sorgulanamaz mı? Yargılanamaz mı? Maalesef bu yaygaraya hiç üzerine vazife olmadığı halde hariçten birileri de inanıyor ve görüş bildiriyor. Türkiye'yi tanımaz, bilmez, ne nedir, hangi yasa var, hiç haberi olmaz. Çıkar orada hemen bir tuzağa gelir, bir tezgaha gelir, kalkar açıklama yapar. Dur ya, önce bir araştır, sor, nedir? Yargı burada ne yapacak? Hangi neticeye varacak? Bunu bir öğren. İşte buna acemi elçilik denir. Bunlar acemilik. Aynı şekilde Türkiye'de mevcut taşeronlar, durun bakalım. Bunun altından ne çıkacak? Kapalı kapıların arkasında neler var? Bunları bir izleyelim. Sekiz yıldır bize aralıksız şekilde hakaret eden yazarlar var bu ülkede. Sistematik hakareti, iftirayı yayın politikası haline getirmiş gazeteler, televizyonlar, internet siteleri var. Bu ülkenin hükümetine, hükümet üyelerine en ağır küfürleri eden köşe yazarları var. Gerektiğinde hakkımız dedik ve hukuk yoluna başvurduk. Ama hukukun dışına çıkılmasına, ifade özgürlüğünün kısıtlanmasına tevessül de etmedik. Edilmesine izin de vermedik. Öyle hakaretler yedik ki yargı bu dedi hakaret değil, siz siyasetçisiniz, ağır eleştiriye girer. Hakkımızda böyle kararlar çıktı. Hala da çıkıyor.
Hakaretin adı ne zamandan beri ağır eleştiri oldu ya? Acaba aynı küfrü size yapsalar, aynı hakareti size yapsalar, buna ağır eleştiridir diyebilecek misiniz? Ama Arapların bir sözü var. Mendakka dukka. Kim böyle dak ederse ona da duk ederler. Alma mazlumun ahını, çıkar aheste aheste. Böyle diyorlar. Bak biz bu yargının verdiği kararlara hep uyduk. Boynumuzu büktük. Olsun be dedik. Biz yola devam edelim dedik. Sekiz yıl önce atılamayan, atılmasından korkulan manşetler bugün özgürce atılıyor. Sekiz yıl önce yazılamayan, yazılmasına cesaret edilemeyen mevzular bugün özgürce yazılıyor. yetmiş dört milyona samimiyetle sesleniyorum. Gönlümden ve gönül diliyle sesleniyorum. Her bir vatandaşımın endişesi, emin olunuz, bizim endişemizdir. Bize oy versin vermesin, bize gönül versin vermesin, bizi sevsin ya da sevmesin. Her bir vatandaşımın yaşam tarzı bizim namusumuzdur. Bizim teminatımız altındadır. Herkesin endişesini anlama gayreti içindeyiz. Korkuları anlama gayreti içindeyiz. Herkesi rahatlatmanın, herkesi mutlu etmenin gayreti içindeyiz. Ama bu korkular, onu da söyleyeyim, sanal korkudan öte değil. Biz öleceğimizi her an aklımızda tutuyoruz. Hesaba çekilmeden, hesaba çekilmenin önemini biliyoruz. Veya kendi kendimizi hesaba çekmenin önemini biliyoruz. Ve bir an olsun bunu unutmuyoruz. Unutmayacağız. Ve dilerim ki kimse de bunu unutmasın. Biz millet karşısında muhasebemizi her fırsatta yapıyoruz. Baskı, dikta, korku imparatorluğu, korku siyaseti bizim tarzımız değildir. Bizim siyasetimiz değildir ve olamaz. Aziz milletimden uyanık olmasını bilhassa rica ediyorum. C H P'ye oy vermiş, gönül vermiş kardeşlerimin sanal korkulara prim vermemesini önemli rica ediyorum. M H P'ye oy vermiş, gönül vermiş kardeşlerimin olmayan baskılara, olmayan korkulara prim vermemesini önemli rica ediyorum. B D P'ye, diğer tüm partilere oy vermiş kardeşlerimin oluşturulmaya çalışılan yapay korku atmosferine kanmamalarını önemli rica ediyorum.
Hizmetle, planla, projeyle, ufukla, vizyonla siyaset yürütemeyenler kitleleri korkutup ayakta kalmaya çalışıyorlar. Milletim korkmasın. C H P'li, M H P'li, B D P'li kardeşim asla korkmasın, çekinmesin. Korkutanlara asla boyun eğmesin. Türkiye'yi dışarıdan izleyen, uzaktan izleyenlere de söylüyorum. Yürütülen kampanyalara, art niyetli bilgilendirmelere, dezenformasyona kulak asmayın. Yeterince araştırmadan, incelemeden söylenenlere inanmayın. Buradan kendisini, yaşam tarzını tehdit altında hisseden kardeşlerime, vatandaşlarıma da sesleniyorum. Endişe hisseden kardeşlerime, vatandaşlarıma sesleniyorum. Sekiz yıldır bıkmadan, usanmadan, köşelerinde gerilim üreten, sürekli bir gerilim atmosferinde yaşayan yazarlara, aydınlara sesleniyorum. Bugüne kadar yazdığınız yazılardan, yaptığınız, yargının diliyle konuşuyorum, o ağır eleştirilerden dolayı ne oldu? Yazılarınız mı durdu? Yine devam etmediniz mi? Aynı şekilde sürdürmüyor musunuz? E kesilen ne? Her şeyi yine yapıyorsunuz. Lütfen arkanıza yaslanın. Rahat olun. Yine siz söyleyeceklerinizi söyleyin. Ama şurada yaklaşık dört ay var. Dört ay sonra asıl olanı millet söyleyecek. Millet söyleyecek. Millet kararını orada mührünü basarak verecek. Onun yazısı da o, düşünce dünyası da o, fikri de o ve egemenlik hakkını ifade etme zemini de en geniş anlamda o. Türkiye'yi, AK Parti'yi vicdan terazisinde tartıp bir kez daha değerlendirin diyorum. Gerilim, korku, endişe pompalayan, iftiraya, yalana, hakarete dayanan, kışkırtmadan medet uman çetelerin peşine takılan siyaset Türkiye'ye hiçbir şey kazandırmaz. Tam tersine kaybettirir. Sekiz yıl boyunca Afyonkarahisar'dan yola çıkarken, dönüyorum biraz daha geriye, daha partimizin kuruluşundan on dört Ağustos iki bin birden itibaren sekiz yıl boyunca iktidarda da hep şunu söyledik. Söz milletindir, karar milletindir, yetki milletindir, egemenlik milletindir, sandık milletin önüne gelir, millet hür vicdanıyla orada söyleyeceğini söyler.
Bugün de bunu söylüyoruz. Bugün de aynen demokrasi diyoruz, kardeşlik diyoruz, yeniden büyük Türkiye diyoruz. Allah izin verirse nefesimiz yettikçe demokrasi demeye, kardeşlik demeye, yeniden büyük Türkiye demeye devam edeceğiz. Değerli kardeşlerim, burası, burada bir hususu daha dikkatlerinize getirmek istiyorum. Ana muhalefet partisi C H P yaklaşan seçimlerle birlikte popülist vaatlerine de hız vermiş durumda. Normal şartlarda ana muhalefet partisinin bu kadar uçuk vaatler savurduğu bir ülkede anında, bizim ekonomide öğrendiğimiz budur, faizler fırlar. Bizim ana muhalefet partisi ne ulusal ne de uluslararası piyasalarda neyse ki Allah'tan ciddiye alınmıyor. Yoksa durum çok kötü olacak. Bakın değerli arkadaşlarım, iki bin iki Kasım ayında biz ilk bütçemizi hazırladık. O günden bugüne de tam dokuz bütçe hazırladık. dokuz bütçemizin tamamında da sosyal yardımlar tarihinin en büyük oranlarına ulaştı. Biz Türkiye'de yokluğu, yoksulluğu en iyi bilen, en yakından hisseden bir kadroyuz. On yıllar boyunca istikrarsızlığın, kötü yönetimin, krizlerin bu ülkede yoksulluğu nasıl katmerleştirdiğini çok iyi biliriz. Sekiz yıl boyunca biz iki şey yaptık. Bir, Türkiye'yi büyütmek yoluyla yoksulluğu azaltmanın mücadelesini verdik. İki, yoksulların her an yanında olduk. Devletin şefkat